Olur mu? Isırma beni, ısırma. <laughs> Niye ısırıyorsun? Hayır, ısırma. Oturayım şuraya, dur. Biraz yaramazız galiba.
Annesi çocukken onunla çok oyun oynamış.
Öyle.
Hala da devam ediyor bak. Ayakkabı yiyor şimdi.
Tarçın zümrüt gözlü, turuncu tüylü çok tatlı bir köpek. O an gözleri o kadar acıyla bakıyordu ki onu yürütmek için elimden geleni yapacağıma söz vermiştim Tarçın'a. Sonra çare aramaya başladım. Ülkedeki birçok veterinerle görüştüm. Bana dediler ki Tarçın'ı uyutalım. Yani bunu söylediklerinde ben o kadar kötü hissettim ki kendimi. Düşündüm hep, kendi çocuğum olsa eğer, felçli olsa onun uyutulması kararını verebilir miydim? Asla veremezdim böyle bir kararı. Ve onaylamadım zaten kesinlikle. Zaten uyutalım demek öldürelim demenin sade hali bana göre.
Aferin. Şşş, hayır. Hayır. Tarçın, aferin sana.
Dişleri gayet beyaz görünüyor.
Aferin. Bakalım gözlerine. Tamam. Yok bir şey. Kulaklarımıza bakalım. Isırma. Aferin. Bekle. Bekle. Hayır, bir şey yapmıyorum. Bir şey yok. Kulaklarımız tertemiz. Ağzımıza da bakalım. Zaten ısırdığın için çok kolay görünüyor. Aferin. Şşş, hayır. Hayır. Tarçın, aferin. Dehidrasyon durumu da yok. Zaten lıkır lıkır su içiyordun az önce. Gel bakalım. Şimdi akciğerlerini dinlemem lazım ama biraz sakin durması gerekiyor. Nasıl yapacağız?
Yani ben karnını okşayayım.
Şimdilik duruyor bakalım. Ama gözün onda olsun.
Yok yok, yutmasına izin vermem.
Ne olur ne olmaz. İyi yaramaz bir çocuk çünkü.
Şuradan bak.
Akciğer sesleri gayet normal. Patolojik bir ses yok. Hiç öksürme, hapşırma veya halsizlik var mı son zamanlarda?
Hiç öyle bir durum yok. Aksine çok enerji.
Oh, süper. Yani genel durumu gayet iyi görünüyor. Ee, şimdi ortopedik yönden muayene edelim. Bakalım ön ayaklarımızın durumu nasıl? Zaten az önce bize doğru koştu. Ön ayaklarını çok güzel kullanıyor, baktım ben. Yalıyor musun hiç sen patilerini? Yalıyor mu?
Yalıyor.
Biraz buralarda yalama dermatiti oluşmuş ama hafif. Çok ciddi derecede değil.
Mümkün olduğunca yalamasına izin vermeyin. Çok güzel.
Nasıl ön ayaklarımız?
Ön ayaklarda hiçbir sıkıntı yok. Eklemlerin durumu gayet iyi.
Ee, ön ayaklar bizim için çok önemli Derya. Ee, çünkü yani yürüteç tamamen ön ayaklara bağlı.
Şimdi sağ ön ayağına bakmam lazım ama Hasan sen bu tarafa geç, yer değiştirelim ki biraz oyala. Çünkü izin vermiyor.
Tamam.
Eğer o şekilde de izin vermezse muayeneye sağlıklı devam edebilmem için ağızlık takmam lazım.
Geveze.
Gel bakalım.
Gel buraya.
Gel bakalım.
Aferin, böyle dur işte.
Sürekli sürtmeye bağlı yaralar şekillenmiş. Zaten doku inanılmaz derecede sertleşmiş ve açılmaya da başlamış yaralar.
Onlar için bir yara spreyi kullanıyorum şu anda.
Hı hı.
Bu iyi hali. Eskiden daha kötüydü. Yavaş yavaş iyileşiyor.
Yani mümkün olduğunca temiz tutmak lazım. Ve eğer ciddi boyutlara ulaşırsa o zaman ortopedik müdahale yapıp bazen uzvu almak, bacağı almak bile gerekebiliyor. Umarım öyle bir şeyle karşılaşmayız. Ee, sağ arka bacağın durumu bayağı kötü. Baston bacak şekillenmiş. O yüzden e, sağlıklı bir nörolojik muayene yapmak da mümkün değil. Yine bir bakalım ama.
Yani açıkçası o bacaktan çok korkuyorum.
Yok zaten. Kaslar, tendolar da çok ileri derecede etkilendiği için ankilozla şekillenmiş, yani eklemdeki kilitlenme. Şu an buradan sağlıklı bir bulgu alamayız. Bakmaya bile gerek yok. Sol arka bacakta bu, bu sefer fleksiyonda kilitlenmiş. Buraya sürekli herhalde destek olarak basıyor.
Evet.
Dengeyi sürekli bu ayakta sağlamaya çalışıyor. O yüzden o pozisyonda kilitlemiş. Bu çok kötü. Gel bakalım. Gel bakalım. Arka bacaklarda hiporefleksi, yani azalmış refleks ve arefleksi, yani olmayan refleks var. Dediğim gibi bu da lezyonun bölgesini doğruluyor. Bir de bu şekilde bakalım, tam olarak emin olalım. Gel bakalım. Kalkabilir misin biraz? Derya, sen de gördün zaten belli bir noktaya kadar his var. Ee, ama ondan sonra arkaya gidildikçe tepki vermiyor. Ee, bu da zaten tam olarak L beş seviyesine denk geliyor. Yani şöyle, ben röntgenleri çok detaylı bir şekilde inceledim. Ya bundan sonra yürüme ihtimali yok. Kalıcı felç durumu söz konusu. Ee, zaten kaynama şekillenmiş, üzerinden çok fazla zaman geçtiği için ve çok genç bir hayvan olduğu için çok hızlı kaynama şekillenir zaten genç hayvanlarda. O yüzden operasyon da e, çok efektif, etkili olmayacaktır. E, bence yani onun mutluluğunu, refah seviyesini artırmak için onu yürüteç yapmak Çok güzel olur. Sen ne düşünüyorsun?
Ben aslında onun yürüyemeyeceğini biliyordum. Ama en azından artık sürünmeyecek. Sürünmekten ayakları çok fazla yara olmuştu. Günde bir saat de olsa yürütecini takacak, yaraları azalacak. Onun için mutluyum. Umarım yürütecine ayak uydurabilir. Umarım güzelce koşup oynayabilir.
Derya belki Tarçın e, dört ayak üzerinde bir daha hiç koşmayacak ama e, ben şuna inanıyorum. Ben yürütecini kabul edecek ve yürüteciyle sürünmeden koşacak. Bir de bu dar alandan kurtulacak. Evet, çok güzel bir bahçeniz var ama burası sınırlı. E, yürütecini takıp belki parka gidersin, dışarıya çıkarsınız, gezersiniz ve daha geniş bir alana sahip olur. Bir an önce ölçülerimizi alalım. Zaten her yerimizi de ısırdı. Devam ederse gerçekten ölçüleri alamayacağım.
Yok, her yerim moraracak ya.
Şuradan hemen çıkartayım. Sakin sakin. Biraz daha mama verin.
Biraz daha mama getireyim mi? Tarçın'ın kendi başına yürümesi imkansız maalesef. Çünkü omurgasında çok ciddi bir kırık şekillenmiş saldırı sonrası. Omurga ikiye ayrılmış. Kazadan bir süre sonra Tarçın'ın genel durumu stabilize edildikten sonra kontrol röntgeni çekilmiş ve kaynama şekillendiği görülmüş kırık olan bölgede. E, bu aşamadan sonra zaten kaynama şekillenen e, omurları tekrardan yerine yerleştirmek maalesef imkansız hale geliyor. Bu yüzden M R çekilse de çekilmese de şu an sonuç maalesef değişmeyecek. E, tam bir his kaybı şekillenmiş Tarçın'da. O yüzden bundan sonra hiçbir şekilde kendi başına yürüyemeyecek. O yüzden onun yürüteç kullanması bence Tarçın için hem psikolojik yönden hem e, çok fazla oluşmuş yaralarının biraz olsun azalması yönünden onun için çok iyi olacak. Çünkü çok hareketli bir hayvan ve inanılmaz enerjisini atmaya ihtiyacı var. Bakalım yürüteci kabul edecek mi, merakla bekliyorum.
Bence Tarçın yürütecini kabul edecek. Kabul ettiğinde e, güzelce koşacak, çok güzel eğlenecek. Şimdiki eğlendiğinden daha çok eğlenecek, daha çok mutlu olacak. Ben buna inanıyorum. Yürütecini de kabul edip yürüyebileceğine inanıyorum. Çünkü çok azimli bir köpek. Yürümeyi ve koşmayı çok seven bir köpek. O yüzden yürüteciyle daha mutlu olacağına inanıyorum.
Garip de maalesef domuz saldırısına uğramış ve bunun sonucunda ön ve arka ayağında yaralanmalar ve kırıklar şekillenmiş. Sonra hemen veteriner hekime götürmüşler ve ameliyat olmuş. Ee, sonraki süreçte ise ya dikişleriyle oynayıp açtığı için ya da e, kullanılan materyal kaynaklı enfeksiyon şekillenmiş. Daha sonra tekrar bir operasyon geçirmiş, revizyon amaçlı daha kaliteli bir materyalle tekrardan operasyon yapılmış ama maalesef Bundan sonra da e, eklemde ankiloz şekillenmiş. Maalesef bu aşamadan sonra ön ayağını kullanması imkansız garibin, eskisi gibi kullanması. Ama e, tek sıkıntısı bu değil garibin. Arka ayaklarında da ciddi sıkıntıları var. Özellikle kalçaları e, muayene bulgularım sonucunda gerçekten kötü durumda. Daha önce e, bu konuyla ilgili bilgi alamamışlar. Klinik ortamda muayenesi yapılıp, e, röntgenleri çekilip hasarın boyutu tam olarak tespit edilmeli. Ve bu aşamadan sonra ameliyat olması gerekebilir.
Yani bu canlar için yapılacak çok şey var. Ama önce tarçını yürütmeliyiz. O zaman ne yapıyoruz? Bir an önce ona güzel bir yürüteç yapıyoruz.
Hadi gidelim.
Gidiyoruz.
Uy, al.
Bu enerjini yarına da sakla, tamam mı? Ha, ısırma, ısırma, ısırma.
Onun enerjisi hiç bitmez. Hiç. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz Derya.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Merhaba. Sen kimsin?
Tarçının canı çok acı. Ama araba yapsak olur mu?
Olur tabii ki de. Esra ablan az önce bütün kontrollerini yaptı. Ben de bir güzel ölçülerini aldım.
Araba bitmedi.
Evet, daha araba bitmedi çünkü yeni başlayacağız arabaya. Ama ona çok iyi bir yürüteç yapacağız.
Peki.